Öğretim üyeliği sırasında oldu. Belki yurt dışında geçirdikleri zor yıllar onları ayakta.
Şartlar belki onu zor yıllarda oldu. Çünkü ilk evliliğinde kocasının önünde neredeyse bir şey gibi, hani köle gibi bir şey yani.
Evet, onu çok güzel anlatıyor. Yani Halide Edip'e yeni başlayacak olanlar oradan da başlayabilirler.
Nereden? Hangi?
Kendisinin <clears throat> ilk bizim ülkemizde Mor Salkımlı Ev olarak çevirdikleri kitabın içinde bu fevkalade kötü konumu, yani bir köle kadar, ev kölesi kadar Salih Zeki'nin gözünün içine bakıp
Mor Salkımlı. Ona mı isyan ediyor acaba? O günlere mi isyan ediyor yoksa zaman içindeki okumaları, gelişmesi?
baştan hiç isyan ettiğini zannetmiyorum. Beyoğlu'nda o zaman şu anda tam yerini bilemediğimiz bir eczane var. Onun üstü rasathane. Rasathanede bir dönem rasathanenin müdürü Salih Zeki Bey. Orada bir arkada bir odası var, karanlıkta ama ona rağmen işte çalıştığı, ettiği oda. Fakat Halide Edip baştan istediği gibi istediği zaman anne olamıyor. Bir kere buna bir dövünüyor. Anladığım kadarıyla ikinci, üçüncü yılda da Salih Zeki çapkınlığa başlıyor herhalde. Ve buna biraz da küçük ve hani beceriksiz kız muamelesi çekiyor. Yazdıklarından öyle var.
Ama arada bir 20 yaş var.
Arada 20 yaş var. Hem bir taraftan destekliyor, yazsın okusun, kendisini geliştirsin diye. Bir taraftan da onun kendisini küçümsediğini Halide Edip biliyor ve bunun notunu da almış yani. Ama en dramatik olay Halide ile evliliklerinin 10. yılında gelip ona bir başkasıyla evlenmek istediğini söylüyor. Hatta bunu yani hissediyor Halide Edip ve Galatasaray'da müdür olduğu bir dönem bu. Halide Edip okula gidiyor. Salih Zeki'yi soruyor. Adam bakıyor ve diyor ki siz az önce gelmediniz mi diyor. Ya da sizin yani belli ki Halide kılığında bir kadın kendisinden önce Salih Zeki'yi ziyarete gitmiş. Halide buradan anlıyor ki yani niyeti ciddi, üzerine bir eş almak istiyor kocası. O zaman büyük bir bunalıma giriyor ve boşanmak için elinden geleni yapıyor.
Yapıyor.
Zor, boşanmak da zor.
Şey de çok ilginç bu Halide Edip'in hayatında o yıllarda, yani tabii Osmanlı'nın son zamanı, zayıf bir devlet, devlet dağılmak, çözülmek üzere. Ama bakıyorsunuz Halide Edip'in formasyonuna, yani dil bilgisine, ilişkilerine, o birikimine bakıyorsunuz. Sürpriz gibi duruyor ama belki de sürpriz değildir. Yani o yıllarda belki de böyle bir ailede çıkan, bir o eğitimi alan herhangi bir kızcağızın, kızın, hanımın ulaşabileceği bir seviyedir belki de. Ne diyorsunuz?
Şimdi bugünden bakınca tabii insanı şaşırtan bir durum ama şunu düşünmemiz lazım. Yani ilk halka saray. O saray halkasının içinde de çalışanlar var. Halide Edip'in babası sarayda görevli ve Abdülhamid'in para hesabını tutan ne diyelim muhasebecisi gibi bir pozisyonda.
Eski bir Musevi zaten.
Evet, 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 evet.
Musevi bir aileden geliyor. Sonradan Müslüman olmuş bir aile.
Ve Edip Bey son derece meraklı kızının okumasına, yani Artı çevresi de buna elverişli. Mesela Salih Zeki, Halide Edip'in matematik öğretmeni olarak ortaya çıkıyor o lise son sınıftayken. Rıza Tevfik, bugün bilmeyenler için söyleyelim, hem filozof hem şair hem de dönemin bakanlarından biri. Halide Edip'in edebiyat ve felsefe öğretmeni olarak ortaya çıkıyor. Yani bu kişilerle evde misafirlik ilişkisi var. Geliyor gidiyor ki belli ki, yoksa İstanbul Üniversitesi'nde rektörlük yapacak birisi kızına nasıl matematik öğretsin diye çağırabilir evine yani.
Rektör ilişkiyle, hatır gönülle olacak bir şey bu ancak.
İlişkiler, evet, ilişkiler oldukça üst düzey. Demin dışarıdaki konuşmamızda da dikkat çekmiştiniz. Dış ilişkiler de çok üst düzey yani.
Evet, yurt dışına çıktığı zaman mesela Russell'la arkadaşlık, Toynbee ile görüşmeler, çok acayip acayip isimler yani.
Evet. Evet, yani bugün bizim çok saygı gösterdiğimiz filozoflar, siyaset bilimciler, gazeteciler, çok iyi dostları.
Gazeteciler mesela.
Ben onu şöyle yorumluyorum, yani İstanbul'a gelen bütün önemli gazeteciler zaten önce Halide Edip'in evinin kapısını çalıyorlar. Onunla görüşüp ondan fikir alıp yola öyle devam ediyorlar. Bu bir tesadüf değil ama Halide Edip'ler yurt dışına gittiklerinde de ya da o 1909 yılında özel davetli olarak gidiyor yurt dışına. İngiltere'de bir 5-6 aylık bir süre geçiriyor. O zamanda da şunu düşünmemiz lazım. Yani Osmanlı İmparatorluğu dünyanın en önemli ülkelerinden biri. Onun üst tabakası aynen İngiltere'de, yani gidip konuşacağı, bulacağı insan tabii ki Bertrand Russell gibi birileri olacak. Fakat bugün bize çok aşırı geliyor yani bir Bertrand Russell'ın evinde gidip misafir kalması, onun karısı arabayla karşılıyor.
Tabii canım. Aile, karısı karşılıyor, alıyor şeye götürüyor, eve götürüyor falan yani.
Evet ve üstelik de bunu çok iyi kullanmış Halide Edip, bundan çok iyi beslenmiş. Yani bence kadınlarla ilgili kafasında oluşan ilk fikirler Bertrand Russell ve karısından geliyor. Çünkü o dönem hem Osmanlı İmparatorluğu'nda bir kadın hareketi var ama şöylesi yok yani. Gidip birebir görüyor Bertrand Russell o dönem kadınlar adına, ki kadınların seçme seçilme hakkı olmadığı için o sırada İngiltere'de, onları temsilen meclise girmek üzere aday oluyor. Yani bu da çok önemli bir şey. Ve öyle bir evde kalıyor, o kokuyu alıyor, onlarla birlikte oluyor. Bundan sanırım çok da yarar görüyor.
Evet, şimdi kitap tabii 3 yıl önce yayınlanmakla birlikte hala bence okunmayı, hazmedilmeyi hak ediyor.
Ben bile bu sabah keyifle okudum <laughs> yeniden sizin için.
Evet, ben de öyle. Hakikaten hani şöyle bile oluyor. Mesela siz o başlıkta, ara başlıklar çok iyi atmışsınız, çok ustaca. Yani açıp herhangi bir ara başlık sizi yakalayıp oradan devam edebiliyorsunuz. Yani yakın tarih, işte edebiyat, 19. yüzyıl, 20. yüzyıl başları, 19. yüzyıl sonlarında Türkiye'nin dünya ile temasları, bir entelektüelin doğuşu, hepsi var burada. Hepsini görebiliyoruz. Muhalif birisi var. Yurt dışına sürgün değil
Şimdi artık bu gidişleri tam sürgün gidişi değil ama orada zorunlu olarak kalmak zorunda kalıyorlar.
ama bir küskünlük de var.
Çünkü Türkiye onların dönemeyeceği bir siyasi ortama giriyor. Bir şey ihmal ettik. Vaktimiz var mı yok mu bilmiyorum.
Yani bir dakika kadar bir vaktimiz var.
Ben bu çalışmam sırasında en çok Halide Edip'in gazetelere yazdığı günlük makaleler karşısında hayranlık duydum. Hatta şimdi onlardan alıntılar yapmak için işte gazeteden bakıp kendi bilgisayarıma geçirmem gerekiyordu. Eşim Oral'dan yardım istedim. İkimiz beraber yazdıklarını dedik ya, ne kalite bir kalem bu, ne kalite. Yani herhangi bir siyasi olaydan, Almanya'daki Nazilerden bile bahsederken edebiyatın içinde kalmış.
Evet, evet. O çok önemli. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Zevkle okuduk. İzleyicilerimize, okumayanlara ısrarla salık veriyoruz. Arkasında güzel bir albüm var. Kıymetli bir albüm.
Evet.
Çok değişik. Çocukluğundan itibaren farklı zamanlarda çekilmiş fotoğraflardan oluşan bir albüm.
Evet, benim orada en hoşuma giden atının da adı var, Leyla.
Atının da adı var.
Adı var.
Şahane.
Yani atına isim koymuş, onu da çocuklarına yazarken Leyla diye göndermiş.
Evet. Şahane.
Bir anne aynı zamanda.
Şahane. Çok sağ olunuz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yeni Zamanlar devam edecek. İkinci bölümde Akbank Kısa Film Festivali'ni konuşacağız Derya Bigalı'yla. Ama şimdi Kadın Eserleri Kütüphanesi'ne dair bir görüntümüz var. Ondan sonra.
1989 yılında yola çıkan Kadın Eserleri Kütüphanesi ve Bilgi Merkezi Vakfı, büyükannelerimizden geriye kalan seslerin izini sürerek bu sesleri görünür ve duyulur kılmak adına kültürümüzün kadın eli değmiş yanlarını 22 yıllık çalışmayla bir araya getirmiş. 100 kitapla açılan kütüphane bugün kadın konulu 1 milyon belgeyi bünyesinde toplayarak gerçekten zoru başarmış. Kütüphanenin bir diğer önemli yanıysa kadınlarla ilgili başka kütüphane ve arşivlerde bulunan belgeleri de kapsaması.
Kütüphanemiz esasında kadın tarihini görünür kılmak, kadınlara ait belgeleri ortaya çıkarmak, bunları akademisyenlerle, araştırmacılarla, halkla paylaşmak için kuruldu. Neden bir kadın kütüphanesi derseniz, kadınlara ait belgeler, bilgiler normal geleneksel kütüphanelerde bir takım belgeler içinde saklanmış durumda. Yani görünmez halde. Esasında bu kütüphanenin işlevi bunları görünür kılmak. Biz kadınlara ait belgeleri, belgeler derken neyi kastediyorum? Anılar, mektuplar, fotoğraflar, Onlarla ilgili her şey burada depolanıyor. Diğer taraftan bireysel olarak kadınlara ait belgeler yanında kadın derneklerine ait pek çok belge de kurumumuzda bulunmakta.
Kadın tarihini araştırmak isteyenler ve ilgilileri için büyük bir kazanım olan kütüphane koleksiyonu, kitap, arşiv, süreli yayınlar, 22 yıllık basın taramasından oluşan gazete kupürleri, kadın örgütleri koleksiyonu, özel arşiv koleksiyonu, görsel koleksiyonlarla sanatçı, yazar ve siyasetçi kadınların biyografik dosyalarından oluşmakta. Kadın Eserleri Kütüphanesi, kadınların kültür geçmişini önemli bir arşivle yaşayan bir miras haline getirirken, geleceğimizi de sağlam bir zemin üstünde inşa edebileceğimizi gösteriyor bizlere.
Evet, Yeni Zamanlar devam ediyor. Akbank Sanat Müdürü Derya Bigalı bizlerle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akbank Sanat hani yoğun bir mekan, her katında bir hadisenin olduğu, yıl boyu girenin çıkanın çok olduğu bir yer. Akbank Sanat ayrıca konuşuruz sonuna doğru ama şimdi hemen acil olan, 2 gün sonra başlayacak olan Kısa Film Festivali 10. yılına geldi. Hani maşallah diyelim. 10 yıl içinde yeni bölümler eklendi, yeni işte bir takım adımlar atıldı falan. Şimdi önce şeyi söyleyeyim, onu bir hani birkaç kere hatırlatmak lazım aslında. 10 ile 20 Mart arasında izlenebilir filmler. Mekanlardan hani başlasak o temel şeyleri, teknik şeyleri söyleyebiliriz. Ücretsiz olduğunu söyleyeyim ben bütün etkinliklerin. Mekanlar neresi izlemek için?
Tüm etkinlikler, tüm filmler Akbank Sanat'ta izlenebiliyor. Aynı zamanda atölye çalışmaları, söyleşiler hepsi Akbank Sanat Merkezi'nde izlenebiliyor, takip ediliyor ücretsiz olarak.
Sanat izlenebiliyor, ücretsizdir. Fakat şöyle bir durum var. Hani bir yoğunluk olabilir. O yüzden sanırım bir saat kadar önce mi orada bulunmak icap ediyor?
Evet, evet, bir saat önceden gelip yerlerini alabilir izleyiciler.
Bunu söyleyelim. Evet. Peki şimdi bir şeyin önemli bir, festivalin önemli bir ayağı ödül kısmı. Biraz ondan bahsetsek.
Evet, biz 3 kategoride değerlendirme yapıyoruz. Kurmaca, belgesel ve canlandırma. Canlandırma kategorisini de geçen yıl açtık. Çünkü onda da yoğun bir ilgi başladı.
Yakın tarihte geçen hafta bildiğiniz gibi Oscar'lar da artık kısa film dalında ödül vermeye başladı. Dünyada kısa film gerçekten son 5-6 yıldır çok çok daha fazla önem gösteriyor. Tabii o gözle bakıldığında bugünün birçok önemli yönetmeninin geçmişte kısa filmden geldiğini de görüyoruz. Lars von Trier gibi, Türkiye'de de Nuri Bilge Ceylan gibi daha birçok yönetmen var. Ama kısa film yine de kendi adına ayrı bir branş. Yani uzun olamayan filmleri kısa film diye nitelendirmemek lazım.
Evet, evet, evet.
Genelde öyle bir bakış açısı da var ama o ayrı bir alan.
Şu da var, o da var. Ha, metrajla, uzunlukla alakalı öyle bir bakış açısı var. Bir de kısa film bir tür atölye gibi, bir tür eğitim aşamasıymış gibi de algılanıyor. Yani aslında kısa film çekeriz bir süre, birkaç tane, bir tane, iki tane. Oradan uzun metraja geçebiliriz diye algılanıyor. Fakat benim zihnimde hep şöyle bir şey var. Yani öyle değilmiş gibi geliyor bana. Uzun metraj romansa, kısa metraj öyküymüş gibi ve öykünün hani nasıl öykü bir türlü hani romanın altında ezilmiyorsa, önemli öykücüler öykü yazmaya devam ediyor. Bazen romanda yazıyorlarsa sanki kısa metrajda uzun metrajdan bağımsız olarak böyle önemli bir türmüş gibi de algılıyorum. Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, gerçekten de böyle. Çünkü bugün baktığımızda kendi alanında, sadece kısa film alanında çalışan yönetmenler de var. Dediğiniz gibi kısa film yönetmenliğinden uzun metraja geçenler de var. Çok değerli yönetmenler var. Biz festival kapsamında bunları da mercek altına alıyoruz aslında. Uzundan kısaya diye bir, pardon, kısadan uzuna diye bir bölümümüz var. Bu yıl Mehmet Er Yılmaz konuk olacak. Kendi deneyimlerini paylaşacak. Belgesel sinema bölümünde Derviş Zaim konuk olacak.
Evet.
Ayrıca birçok atölye programımız var. Yönetmenlik atölyesi, oyunculuk atölyesi, senaryo yazım atölyesi gibi. İşin mutfak kısmını da biraz açacağız. Çünkü öğrenciler çok büyük ilgi gösteriyor.
Hmm.
Artık günümüzde video kameralar çok pratik, fiyatları da çok makul. Kolaylıkla çekebiliyorlar. Biz daha sonra ödül alan filmleri 40 üniversiteye gönderiyoruz. Orada da izliyor öğrenciler. Anadolu'da da keza aynı şekilde.
Kaç ödül olacak? Kaç film ödülü alacak?
3 kategoride kurmaca, belgesel ve canlandırma kategorisinde ödüllerimiz var.
3 tane mi?
Ama genelde jüri kıyamıyor, bir de mansiyon ödülü veriyor. Mansiyonlar da seyredilecek daha sonra.
İkişerden o zaman 6 tane filmden bahsediyoruz.
6 filmden bahsediyoruz. Tabii ki belgesel kısalar biraz daha uzun oluyor kurmacaya ya da canlandırmaya göre. Konusu gereği o biraz daha uzun olması gerekiyor ama yaklaşık onlar da yarım saat, 20 dakika, yarım saat civarında oluyor. Geçmiş yıllara da baktığımızda 3 dakikalık kurmaca ödülü alan filmler de var. 20-25 dakikalık da var. Çok zaman olarak onu çok da kısıtlamak istemiyoruz. Ama ortalama bakılırsa 15 dakika daha ortalama gibi görünebiliyor.
15 dakikalık filme biz kısa film diyebiliyoruz yani.
Tabii ki 3 dakikalık kısa film de var, 25 dakikalık da var.
Zaten şöyle bir şey herhalde. Hani filmin uzunluğu filmin hani değerini, gücünü, etkisini belirlemiyor.
Yok, kesinlikle o kendi içinde bir bütünsel hikaye anlatması lazım.
Mesela kısa bir film. Evet.
O hikayeyi bitirmesi gerekiyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi hani romanla öykü ne kadar farklıysa edebiyatta uzun metrajlı filmle kısa filmde o kadar farklı iki alan.
Yani mesela kısa birkaç dakikalık bir filmin hani güçlü bir kroşeyle izleyenini knockout etmesi çok mümkünken değil mi?
Tabii tabii kesinlikle kesinlikle çok çok daha akılda kalan etkili filmler oluyor ayrıca o filmler.
Olabiliyor. Peki şimdi yani izleyiciler büyük oranda gençtir diye tahmin ediyorum. Katılımcılar da öyledir herhalde.
Evet. Tabii yönetmenler, tabii daha duayen yönetmenler var belli bir yaşa gelmiş ama izleyiciler çoğunlukla gençler.
Peki şimdi Vizyondakiler bölümümüz var. Onu bir izleyelim, sonra konuşuruz yine şeyi, kısa filmi. Biraz da Akbank Sanat'ın hani başka etkinlikleri var. Önemli birkaç etkinlik de geliyor. Onlara da temas ederiz ama vizyondakilerden sonra.
Frank Miller'ın grafik romanı Xerxes'ten uyarlanan 300 serisinin yeni